Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam. Yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün Şimşek'le birlikte güzel bir arabayı test ediyoruz. Efsane bir arabada diyebilirim. Arabamız sahilde. İlk olarak oraya gitmemiz lazım. Pekala Şimşek, ne haber dostum? İyi de Örümcek, sen nasılsın? Ben diyeyim. Şimşek, bir an önce sahile gitmemiz lazım. Yeni bir rally arabası test ediyoruz. Bu arabayı senin de beğeneceğini düşünüyorum. Bu arada hızlı gidelim. Bu sefer yavaş git demeyeceğim. Gidebildiğin kadar hızlı git. O halde kemerlerine bağlı Örümcek. Evet çocuklar, bugünkü arabamız gerçekten muhteşem diyebilirim. Özel bir kaplama yaptım. Gerçekten görünce beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimşek, soldan girmemiz lazım. Yalnız nasıl gireceğiz? Örümcek, sıkı tutun. Oo, yok artık. Şimşek, biraz yavaş git istersen. Bu kadar da hızlı demedim. İşte geldik Örümcek. Evet çocuklar, biraz hızlı geldik ama sağ salim gelmeyi başardık. Bugün test edeceğimiz arabamızın markası Renault Megane çocuklar. İnanılmaz bir arabayla birlikteyiz diyebilirim. Şunun dış kaplamasına bakın. Gerçekten mükemmel kanatlığımız falan. Bir içine bakalım isterseniz. Evet çocuklar, iç tasarımından gördüğünüz gibi araba tam bir yarış arabası. Direksiyonu falan her şeyle. Biraz da rallilerde kullanılıyor bu araba. Burada da beyazı var. Kapılarını falan açtım şu anda. Diğer örümcekler meraklı arabanın içine bakıyorlar. Bayağı beğendiler diyebilirim. Şimdi ilk olarak mavi Megane alacağım çocuklar. Burada minik bir test yapalım. Yine arabanın nasıl gittiğine falan bakarız. Sonrasında farklı yerlere gideceğiz. Bugün diğer örümcekle rally yerine gideceğiz. Rally yapacağız. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte görelim. Yalnız araba fena. Evet çocuklar, yerinde tutamıyorum. Mükemmel bir canavara benziyor. Bakalım şimdi rampayı nasıl çıkacak. Evet Megane, bakalım tırmanabilecek misin burayı? Sonrasında önümüze farklı engeller çıkacak çocuklar. Yalnız araba hakikaten muhteşem. Evet, şu anda çok rahat tırmandık. Pekala, uçma zamanı. Fena uçtum yalnız. Bakalım şimdi rahat bir şekilde inebilecek miyiz? Evet, inmeyi başardım. Evet çocuklar, şimdi ilk olarak bu topları devirelim. Yalnız burası fena. Bakalım şimdi nasıl devireceğiz? Evet, arkayı görmek istiyorum. <laughs> Oh, mükemmel. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Şuradan da uçalım hemen. Evet, arabanın uçuşları gerçekten güzel çocuklar. İnişiniz de çok rahat. Arabayı şimdiden sevmeye başladım. Evet, biraz şemsiyeler yavaşlattı arabayı ama şimdi şuradaki topları da dağıtalım hemen. Pekala, vurma zamanı. Evet, burada fena dağıldı. Evet, şimdi karşıya kadar geçebilecek miyiz bakalım. Hadi ama yapma bunu. Oo, denize gittik. İşte bu baya kötü oldu. Pekala çocuklar, şimdi arabayı sudan çıkarsam iyi olacak. Çünkü Şimşek'e söz vermiştim arabanın başına bir şey gelmeyecek diye. Sağ salim bir şekilde götürmemiz lazım. Motoru falan durmuştur ama yine de burada bırakmayalım. Pekala, bakalım çıkarabilecek miyiz? Buradaki su bayağı derin olmasına rağmen altımızdaki canavar o arabayı çıkarır diye düşünüyorum. Evet, yakaladım arabayı. Pekala Megane, gel bakalım buraya dostum. Merak etme, seni kurtarıyoruz. Evet çocuklar, çıkarmayı başardım. Pekala Şimşek. Dostum kusura bakma, arabanın başına kötü şeyler geldi ama Örümcek ne yaptın arabaya böyle? Şimşek, arabayla denize düştük. Sonrasında buna bir bakım yapmamız lazım. Tamir ettiririz ve her şey düzelir, merak etme. Örümcek dikkat et bak, arabalar çok değerli. Tamam Şimşek, merak etme. Şimdi buradaki beyazı alıyorum çocuklar. Pekala örümcekler, çekilin bakalım. Arabaya çok baktınız. Biraz sürelim. <laughs> Şu anda pati çekiyorum, arkadaki örümcek mahvoldu. Evet, farklı bir yere gitme zamanı.
Pekala çocuklar, şimdi diğer örümcekle birlikte rally yapacağımız yerdeyiz. Ona da bir tane Megane verdim. Benim altımda da beyaz canavar var gördüğünüz gibi. Yalnız arabayı yerinde tutamıyorum. Bir an önce yola çıksak iyi olacak. Şimdi öndeki örümceği takip ederek gidelim. Buralarda bir gezelim. Sonrasında farklı yerlere çıkacağız. Bayağı bir arabanın hızına falan da bakacağız. Şu anda egzoz patlatarak gidiyoruz. Bir de araba çok güzel kayıyor çocuklar. Bu da benim bayağı hoşuma gitti. Zaten yorum bölümünde Renault'u bayağı istemiştiniz. Ben de böyle bir modeli bulunca hemen ekleyeyim dedim. Gerçekten dış kaplaması mükemmel. Evet, kaydırarak gidiyoruz. Arabanın içi de mükemmel çocuklar. Gördüğünüz gibi dijital bir ibremiz var. Direksiyon falan her şeyle muhteşem. Tek koltuklu. Bu yüzden çok rahat kullanılıyor yarışlarda falan. İçindeki demirler sayesinde de başınıza bir şey gelmiyor takla attığınızda. Pekala dostum, biraz daha bas istersen. Biraz yavaş gidiyor ama onu sollamaya başlayalım isterseniz. Yalnız sağından mı geçeceğim, solundan mı geçeceğim şaşırdım. Evet örümcek, biraz bas dostum. Hızlı gitmemiz lazım. Şu arabanın tipine bak. Bu arabayla yavaş gidemeyiz. Evet, geçeceğim onu çocuklar. <laughs> O yalnız fena geçtim. Evet, burada ATV'li insanlar da var. Al işte, arabayı vurdum. Evet örümcek, sen öne geçsen iyi olacak galiba dostum. Arabanın arkası gitti. Evet, sol tarafı vurmuşuz. Neyse, zaten sağlamlık testinde yapacağız. Bakacağız orada. Evet, burada canlılarımız da var çocuklar. Geyik galiba. Şu anda bizimle birlikte geziyor da. Evet, örümceği takip ederek yolumuza devam edelim. Evet, ATV'li bir kişi daha. Sanırım bunlar burada yarışıyorlar çocuklar. Evet çocuklar, şimdi diğer örümcekle birlikte ana yola çıktık. Burada birazcık basacağız. Tünele falan girdiğimizde de ışıklandırma sistemine bakarız. Şöyle bir yanına geçelim isterseniz. Evet, örümcek de fena basıyor yalnız. Evet, vallahi burada mükemmel gidiyor. Arabanın zaten rally'deki performansı mükemmel ama ana yolda hızı falan her şeyle muhteşem. Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Şu soldaki şeyleri vuracağım yine. Peki hala. Of, fena vurdum. Şimdi örümceğin arkasına geçelim çocuklar. Burada biraz trafik var. Çarpmayalım arabayı. Şöyle biraz arkasına gittikten sonra basacağım zaten. Uuu, arabanın farları güzel. Bayağı aydınlattı. Şöyle bir yanına geçelim. Pekala dostum. Evet, arabanın ön farları güzel gerçekten. Şimdi basma zamanı. Evet, şimdi bakalım arabamız ne kadar hızlı gidiyormuş. Hep birlikte görelim. Yalnız çocuklar fena hızlandım. Evet, arabanın aniden hızlanışı güzel. Yoldaki şeyleri de fena alta atıyorum yalnız. Evet, çekelim bakalım önümden. Megane geliyor. Şimdi bakalım dönebilecek miyiz? Oh, fena kaydım. Pekala çocuklar, şimdi canavara sağlamlık testi yapıyoruz. Farklı bir yerdeyiz gördüğünüz gibi. Burası çok fena bir yer. Bakalım Megane buraya dayanabilecek mi? Pek sanmıyorum ama. Uçma zamanı. Evet, arabayı tanınmaz bir hale getireceğiz diye düşünüyorum. Güzel bir arabaydı ama yazık olacak. Evet, şu ana kadar sert çarpmalar olmasına rağmen arabaya pek fazla bir şey olmadı. Evet, bir tarafın parçası gitti. Evet, ön tamponumuz gitmiş.
Takla ata ata gidiyoruz. Megane dayanmaya devam ediyor. Arka tampon sallanıyor. Evet, arka tampon da gitti. Bakalım arabanın spoiler kanatlığı gidecek mi? Sağ tarafın kapısı da gitti. Arabanın tüm parçaları dökülmeye başladı. Evet, egzoz boruları da fena görünüyormuş çocuklar. Evet, arka ezilmeye başladı. Oo, arka bayağı gitti. Evet, tren yolunda geldik sayılır zaten çocuklar. Aslında araba yapısı dolayısıyla çok da fazla bir şey olmadı. Yine de aynı tipini koruyor. Bakalım şimdi trene dayanabilecek mi? Evet, trene direkt dik bir şekilde çarpacağım çocuklar. Evet, bakalım trene dayanabilecek miyiz? Oo, patladı araba. Evet, Megane'a yazık oldu çocuklar. Gitti güzelim araba. Vallahi tipini falan kaydı şu anda. Onu tanımak çok zor. Vallahi çok güzel bir görüntüsü vardı ama yapacak bir şey yok. Testimizde maalesef başarısız çıktı. Hakikaten fena yanıyor. Evet, şimdi hemen farklı bir yere gidelim isterseniz. Pekala Şimşek. Ne haber dostum? Örümcek araba nerede? Şimşek araba patladı maalesef. Örümcek ya. O güzelim arabayı nasıl patlattın? Şimşek ne yapayım dostum? Trene dayanamadı. Testimizde başarısız oldu. Evet çocuklar, şimdi farklı bir yerdeyiz. Tarlaların olduğu yerdeyiz. Buraya biraz toplar falan, rampalar falan koydum. Garip bir hale getirdim diyebilirim. Şimdi bakalım bir burada nasıl gezeceğiz. Pekala top, görüşmek üzere. Oo, nereye vurdum öyle? Topun arkasında tuzak varmış. Şimdi şuradan bir tırmanalım hemen. O arabada fena çamur oldu yalnız. Fena uçuyor ya. Oo, düz inmeyi başardım. Şu zamana kadar hiçbir arabayla bu hareketi yapamamıştık. Megane'la çok rahat yaptım. Pekala toplar, çekelim bakalım. Evet, burası bayağı karışık bir yer çocuklar. Şu anda yolu seçemiyorum. Oğlum nereye girdik? Vallahi fena yerler burası. Şimdi şöyle dikkatlice bir gidelim hemen. Evet, her yere vura vura gidiyoruz. Ben şöyle direkt rampaların olduğu yere gitsem iyi olacak. Burada biraz kaybolduk. Evet, topları vuralım. Pekala, görüşmek üzere dostum. O tarlaya fena girdim yalnız. Evet, araba burada çok fazla kayıyor çocuklar. Normalde de zaten kayıyordu. Fena spin atıyor. Evet, topun içinden geçtim. Oo, bu sefer biraz çılgın uçuş yaptık. Takla geliyor mu? Geldi. Bir de düz inersek muhteşem olacak. Oo, bir takla daha attım. Tam takla sayılmaz ama döne döne bir şeyler yaptık. Evet, yola devam ediyoruz Megane'la. Şu ana kadar çok da fazla bir yere çarpmamıza rağmen arabayla sağlam gibi görünüyor ama sağlamlık testinde zaten batırdık. O hadi ama arabanın önü takıldı galiba. Çatıdan devam ederiz diye düşünmüştüm.
Evet çocuklar, arabayı gördüğünüz gibi uçuyoruz. Tarla marla fark etmiyor. Hızı bayağı yüksek. Pekala çocuklar, şimdi arabayla direkt trafiğe çıkacağım ve hızına bakacağım. Uzun sürede bakalım ne kadar hızlanıyor. Hep birlikte görelim. Evet, şu anda güzel gidiyoruz. Farklı yerlerden gideceğim. Sol tarafa döneceğim. Köprünün olduğu yerden. Evet, şu anda turbo kullanmamama rağmen arabanın hızı gayet güzel. Evet, testimizin başından beri zaten performansını göstermişti. Şimdi şuralarda biraz turboya basalım isterseniz. Bakalım turboyla ne kadar hızlanacak, hep birlikte görelim. Hızlanma zamanı. <laughs> Turboya bastığım an uçtum. Oo, ne oldu öyle? Adama fena vurdum yalnız. Ve benim arabanın da galiba evet, yan taraf gitmiş durumda çocuklar. Bu ne böyle? Araba bugün benden bayağı çekti diyebilirim. Evet, biraz spin atması çok güzel aslında ama dönüşlerde falan çok fazla spin atıyor. Evet, arabanın tipi kaymış durumda. Neyse, yolumuza devam edelim. Burası nasıl bir yermiş böyle? Şimdi burada bir tur atalım bakalım. Bakalım kaydırabilecek miyim? Yok çocuklar, drift yapamıyorsunuz arabayla. Yani kayıyor ama kontrol edilmiyor. Şuradan bir çıkalım hemen. Yalnız nasıl bir yer böyle, döndüm döndüm. Evet, yola devam ediyoruz. Köprüyü de geçelim hemen. Pekala. Kaydırma zamanı. Evet, garip bir hareket çıktı. Şöyle dikkatli geçelim. Sıfırdan geçiyorum. Oo, arabaya çarpalım az kalsın. Şimdi şuradaki köprüden de geçelim hemen. Evet, araba tam bir rally arabası ya. Çok güzel gidiyor buralarda. Topraklı yollar ana yolları diyebilirim bu arabanın. Pekala. Fena kaydık. Pekala çocuklar, sanırım bugünü bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.